Efendimiz'i Sahabe Gibi Sevmek, Muhammed Emin Yıldırım, Siyer Yayınları. Sahabe nesli bize özellikle sevgiye dair çok şey öğrettiler. Sevginin ucuz olmadığını, sadece söz olmadığını, kelimeleri boğazdan yaldızlı bir halde çıkarmakla yerine gelmeyeceğini öğrettiler. Onlar bize sevginin gerçek anlamının ne olduğunu, gereklerinin neler olduğunu, sevmenin insana neler yaptırması gerektiğini örnek hayatlarıyla öğrettiler. Peki ne anlama geliyormuş sahabenin dünyasında sevgi? Onların dünyasında sevgi özlemektir, sevgi beklemektir, sevgi sahip çıkmaktır, sevgi vermektir, sevgi göze almaktır, sevgi kurtulmaktır, sevgi kurtarmaktır, sevgi feda etmektir, sevgi feda olmaktır, sevgi vazgeçmemektir, sevgi vefalı olmaktır, sevgi istikamet üzere kalmaktır, sevgi sevdiğinin uğrunda ölmektir ve daha neler neler. Gerçekten de öyle değil mi? Öyle. Sevdiğimiz için evleniriz, sevdiğimiz için ya da sevmediğimiz için boşanırız. Sevdiğimiz için bir mesleğin içine gireriz. Sevmediğimiz için bu mesleğin içinde mutsuz oluruz. Sevmediğimiz için, sevemediğimiz için sevginin olmadığı yerde mutsuz, huzursuz, kaygılı, endişeli olur, hastalanırız. Sevgi bu kadar önemli. Birinci bölüm: Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem neden ve nasıl sevmeliyiz? Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem neden sevmeliyiz? Efendimiz'i sevmek hissiyatın ve heyecanın konusu değil, imanın bir gereğidir. Sevmek imanın tadını ve lezzetini elde etmenin en önemli vesilesidir. Efendimiz'i nasıl sevmeliyiz? Sevmek hiçbir şeyi onun kadar sevmemekle mümkündür. Efendimiz'i sevmek hayatın her anında ve her alanında onu tartışılmaz rehber edinmekle mümkündür. İkinci bölüm: Efendimiz'i sahabe gibi sevmek. Üçüncü bölüm: Efendimiz sahabeyi nasıl sevdi? Efendimizin Hazreti Ebu Bekir'e olan sevgisi, Hazreti Ömer'e olan sevgisi, Hazreti Osman'a olan sevgisi, Hazreti Ali'ye olan sevgisi, Hazreti Hatice'ye olan sevgisi, Hazreti Ayşe'ye olan sevgisi. Sevgide itidal, denge ve adalet, sevgide nispet ve derece. Dördüncü bölüm: Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini nasıl sevdi?
Yani kitabın isminden de anladığımız gibi Efendimiz'i sahabe gibi sevmek. Yani nasıl bir çağda yaşadığımızı hepimiz biliyoruz. Bunalımlar, tutarsızlıklar, cehalet, ahlaksızlık, başarısızlık, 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 kin, nefret, kendisi gibi olmayan insanlara karşı nefret, önyargılar, sevginin, saygının azalmış olması, büyük şehirlerinde artan nüfustan ötürü maddiyetçiliğin artması, çıkar ve menfaatin artması, yalanın dolanın artması. Yani bu çağda ahlaksızlık cehaletin çok önüne geçtiğini düşünüyorum ben. Aslında günümüz insanı çok da cahil insanlar değiller. Aslında birçok insan birçok şeyin farkında ama mesele ahlakla alakalı bir durum. Artık birbirimizi sevmiyoruz. İnsanlar birbirini sevmiyor. Irkçılık almış başını gitmiş. Böyle bir çağda sevmeliyiz. Ama kimleri sevmeliyiz? Böyle bir çağda Hazreti Peygamber'i her zamankinden daha fazla sevmeliyiz. Daha fazla onu hayatımızın içine almalıyız. Onun açtığı yolda, onun o güzel gül kokan yolunda ilerlemeliyiz. Ona olan bağlılığımızı arttırmalıyız. Sapık cemaatler, tarikatlar, kendini alim diye pazarlayan sahtekar hacılar, hocalar, dinsiz kesimin saldırıları. Şu zamanda samimi Müslüman olmak da çok zor. Dinimizi savunmak da çok zor. Dinsizlerden mi savunacaksın yoksa Müslüman kılığına girmiş çakallardan mı savunacaksın? Yani her türlü bunalım. Müslümanlar olarak bizler de bunalıyoruz. Bizden olmayanlar zaten bunalım içindeler. Herkes bunalım içinde. Herkes sevgisizlik içinde, adaletsizlik, merhametsizlik, vicdansızlık içinde. Aile kavramı yok olmuş gibi. Eğitim kurumlarının amacının dışına çıkmış eğitim kurumları. İlim, irfan sahibi, ahlaklı insanlar, nesiller yetiştirmekten ziyade vahşi canlıları yetiştirmek üzerine kurulu sistemler. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok yerinde böyle gibi. Şirketler kendi mallarını pazarlayabilmek için Rolden role bürünüyorlar falan filan. Yani böyle bir çağda bir insan neyi zikrederse onunla birlikte yaşar. Efendimiz'i anlatan alimleri daha çok hayatımıza almalıyız. Eserleri daha çok hayatımıza almalıyız diye düşünüyorum. Kaliteli eserler okumalıyız diye düşünüyorum. Bu kitapta Efendimiz'e olan bağımızı, sevgimizi pekiştirecektir. Zaten Muhammed Emin Yıldırım Hoca da çok mükemmel bir alimdir, İslam alimidir. Onu da muhakkak takip edin, kitaplarını okuyun, tavsiye ediyorum. YouTube'da da zaten Siyer TV diye bir kanal var. Orada o kanalı takip etmenizi de öneririm. Az bulunur ehli sünnet alimlerinden biridir kendisi. Ruhunuza şifa vereceğini ben düşünüyorum. Bu kitabı da sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Efendimiz'i sahabe gibi sevmek.